Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün akşam suyuna shore jig yapmaya geldik. Hava kararınca baraküdaya deneyeceğiz. İyi seyirler. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Salih başlamış bile. Haydi Salih. Allah Allah. Kameranın arkasında Adnan.
Evet, Kemal kardeşim makinesini hazırlıyor, katilini.
Makinamız Saragossa beş bin. Kamışımız Savage Gear S G S iki otuz yüz. İpimiz Stroft. Liderimiz Shimano Osea. Herkese rast gelsin.
Anıl video çekme kardeşim. Video çeksene kardeşim be. Ne be?
Bilmiyorum. Yapalamık ki. Bekle kaldırırım, çekil sen. Çekil. Çekil çekil oradan sen. Burada burada burada.
Ver ver ver. Uhu! Olta geldi.
Adnan kaldır bakayım. Güzel bir buçuğu var değil mi?
Yani
Hava devam. Jig. seksen gram. Kado.
güzel bir balık. Bir kilosu.
Bir, bir buçuk var ya. Jigimiz. Kado. Asistler Tolga Çalım. T C asist. Hava devam. Evet, bir şey daha aldık. Ama balon gibi geliyor. Yandan mı yedi gene yoksa bu? Evet. Çekil. Anıl oradan çekil.
Evet. Bir balon daha aldık. Bunlardan artık gına geldi. Evet. Bir balık daha aldık arkadaşlar.
Oğlum şunu al lan.
İki tane balondan sonra bir tane daha aldık. Evet, bir tane daha aldık. Bu da palamut sanırsam. Ah. Av devam ediyor. Avımızı bitirdik. Baraküda'ya denedik ama baraküda çıkmadı. Şansımıza üç palamut geldi. iki kalamar aldık. Kalamarları kayda alamadık ama olsun. Bir dahakine artık. Kısmetimizde bunlar varmış. Videoyu izlediyseniz iyi seyirler. Olta suda olan herkese rast gelsin. Ama boy güzel. Kalamar da güzel. Allah! <laughs> Bak daha canlı yapışıyor. Baraküda da çıksa iyi olacaktı. Çeşit çok olacaktı ama baraküda çıkmadı. Herkesin bayramı şimdiden mübarek olsun.